Herkese tekrardan merhaba. Birazcık zaman geçti tabii. Ben cumartesi günü atacağım demiştim ama atmadım. Bir ara oldu. Ama artık geri döndüm. Ve bugün kaldığım işi devam ettireceğim. Bu arada bana şey soruyorsunuz, vizeler açılır mı açılmaz mı? Benim duyduğum açılacakmış ama birazcık geç açılacakmış. Haziran'da bile alabilecekmişiz gibi bir şeyler duydum. Yani benim başka insanlardan duyduğum şeyler tabii ki de bunlar. Diğer soru da Amerika'da nasıl kaldın falan yazan çok oldu. Ben Amerika'da değilim şu anda. Yani Türkiye'de yaşıyorum ve bu yazda Work and Travel'a gideceğim ve bu anılarımı kanalıma atmak için aç ve diğer başka şeyleri falan da ileride öyle bir planım var. <laughs> Yani bilmiyorum nasıl gidildiğini ve kalındığını orada. Ama bunu öğrenirsem onunla alakalı bir video daha atacağım. Gittiğimde mutlaka öğrenirim nasıl kalınıyor, nasıl orada yaşam kuruluyor vesaire vesaire. Onun dışında videoya başlamadan önce hatırlatmak istiyorum. Kanalıma abone olup zile basmayı unutmayın ki her hafta buluşabilelim. Daha önceki videomda da belirtmiştim. Bu videonun amacı sizi korkutmak, kaçırmak hiçbir şekilde değil. Benim yaşadığım, zamanında üzüldüğüm ama şu anda çok eğlendiğim bir anı videosu olacak bu. Çünkü ben gerçekten Work and Travel'ı genel anlamda çok sevmiştim. O yüzden bu da yaşadığım bir şey ve anısı kaldı. Ben de burada böyle paylaşmak istiyorum. Yazında zaten ne kadar neler yaptığımı göreceksiniz inşallah gidersem. Okey, şimdi ikinci iş yerimde bir olay başıma gelmişti benim. Kovuldum değil ama böyle çok böyle ağlayarak biten bir şeydi. Şöyle en başından anlatayım. Şimdi ben geç gittiğim için Amerika'ya, 2019 yazında geçiyor bu olay. Geç gittiğinizde belirtmiş olduğum gibi işler çok kalmıyor. Çünkü insanlar Mayıs ayında gitmiş olduğu için Mayıs'ta, Haziran'da gidenler ikinci iş olarak bölgedeki iş yerlerine başvurup kabul aldıkları için, ikinci iş olarak konuşuyorum bu arada, İşler kapılmıştı ve ben de işi bulamadım haliyle işte 2019 yazında geç oldu. Bu yaz için pek geçerli değildir bu ama ben de 2019 yazında gittim. Haziran'ın 20'sinde başlamıştım ve Haziran'ın 20'sinde gittiğim aydan abartmıyorum. Temmuz'un kaçına kadar, yani yaklaşık 20'sine kadar bir ay boyunca ikinci iş aradım. Yani bölgedeki her yere gittim. Herkes hani biz doluyuz, full doluyuz diyordu. Ya da mesela bir yıl, yani yıllık çalışacak insan arıyorlardı. Öyle bir şey olmuştu. Benim de orada tanıştığım yakın bir arkadaşım vardı. O da başka bir şehirdeydi. Başka bir şehir değil mi? Yani başka bir küçük şehirdeydi. O küçük şehirdeki çalıştığı yerde demiş ki yani bizim elemana ihtiyacımız var. Yeni açılmışlar. Arkadaşın falan varsa gelsin, hani burada çalışsın falan. Ben ilk başta demiştim ki yok ay nasıl gideyim oraya, hani çok uzun, yani bisiklette yarım saat falan sürmeniz gerekiyor. Hani ölürüm falan, zaten birinci iş 4.30'da bitiyor. 5'te başlayacak o işte. Hani nasıl yetişeyim oraya falan, nefes nefese kalırım falan. Ama sonra baktım hiçbir şekilde iş bulamıyorum. Dedim ki o zaman ben gideyim. Dedim arkadaşıma tamam ben hani geleceğim. Şimdi şöyle, Amerika'da bisiklet yolları var ve bisiklet yolları tamamen o arabaların olduğu yerden, yani Türkiye'de de var mı bilmiyorum da tamamen ayrı, böyle kapalı ve ağaçlı falan, hani böyle Amerika'da Nasıl denir? Hani Twilight'taki böyle yerler var ya, her yer ağaçlık, ormanlık falandı. Benim olduğum bölge de aynı o şekildeydi. Ve o kadar korkunçtu ki mesela aslında ben hani işten çıktığımda giderken sorun yok, aydınlık, dönüşte hava çok karanlık ve yani karanlık, hiçbir şey yok hani. Ve orada da kayotlar çok fazla varmış. O hayvanların adı neydi bilmiyorum Türkçesini. Sanırım çakal mıydı, kurt muydu, öyle bir şeyler çok fazla varmış. Çok böyle korkarak dönüyordum falan, tek dönüyordum bisiklette falan. Öyle bir yer yani. O yüzden başta istememiştim. Sonra dedim hani iş bulamıyorum, para biriktiremeyeceğim. O yüzden mecburen hani gideyim ben buraya. Sonra işverenler dünyanın en tatlı insanları çıktı. Böyle o kadar iyi davranıyorlar ki. Nasıl söyleyeyim? Mesela eve gitmeden önce pizzacıydı bu arada. Pizza yapıyoruz. Hani siz de pizza yapın, siz de alın, siz de götürün. Hem onu veriyorlar hem 13 dolar ve tip var yani. Hani ve tip de gayet çok iyi. Zaten söylemiştim tipli bir işe girin mutlaka diye. Yani burasının tipleri o kadar aşırı fazla değildi. Çünkü 13 dolar veriyorlar. Genelde tipli işlere mesela 2 dolar artı tip falan yazıyorlar. Bunda 13 dolar artı tipti ve tip de şöyle oluyor. Şöyle söyleyeyim. Yaklaşık tiplerden 500 dolar falan, 500 dolar. Yaklaşık tiplerden 300-400 dolar arası civarı bir şey kazanıyordu. Ve belli bir zaman sonra yani ben hani şey dedim işverenime bir hafta geçtikten sonra dedim hani ben çok korkuyorum dönerken ama yani o kadar korkunç bir yol ki dönüşte orası. Karanlık, kimse yok. Herkesin arabası var zaten. J1'lar da yani Work and Travel öğrencileri de yani orada çalışmıyorlar. Bulunduğumuz şehirde çalışıyorlar. Ben başka şehre bisiklet sürüp geri dönüyorum falan. Hem de zaten aşırı yorucu yani o kadar bisiklet sürmek, bacaklarım falan kaslanmıştı giderken. Yani o bile çok fazla geliyordu. Bir de zaten normalde Türkiye'de de çok böyle bisiklet süren, ağır sporlar yapan birisi değilim. İşverenlerimiz biz sizi çok seviyoruz, çıkmanızı istemiyoruz, o yüzden biz sizi bırakırız her gün dediler ve kamyonların arkasına bisikletlerimizi koyarak bizi eve bırakıyorlardı. Yani böyle mükemmel her şey başlamıştı. Ta ki Ağustos ayının sonuna kadar sanırım. Aynen Ağustos ayının böyle son bitişine doğru. Nasıl denir? Hani öküz öldü ortaklık bitti dersiniz ya, sezon durmaya başladı. İnsanlar gitmeye başladı falan. Bunlar bir anda kötü davranmaya başladılar bize. Benim diğer arkadaşım zaten erken ayrıldı işten. Çünkü o erken başlayıp erken bitirmişti. Erken gelince 3 ay çalışıyorsunuz ya, erken gidiyorsunuz. Sonra yeni bir Amerikalı birisini aldılar işe. Yani bilmiyorum, bana böyle bir hafta gidiyorum. Mesela 20 saat üzerinden anlaşmışız. Çalışma saatimi 10'a falan düşürmüşler. Ben 10 saat için niye o kadar yol bisiklet süreyim? Tamam dönüşte beni bırakıyorlar ama hani o para benim bir işime yaramayacak. Yani yaklaşık böyle 100-200 dolar arası bir şey kazanıyorum. Bir de tipte azalıyor. Şimdi tip şöyle oluyor. Mesela orada iki tane çalışan var diyelim ki. Toplam işte birisi 10 saat çalışıyor, birisi 20 saat çalışıyor. Matematik problemi gibi. En çok çalışan en çok tipi alıyor. Yani tipler çalışma saatine ve kişi sayısına bölünüyor gelen tiplerin falan. Ben de doğru düzgün bir şey kazanamıyor oluyordum. Ben bunu Söyledim. Çok bir şey yok, hani bizim de şeyimiz böyle, hani elemana ihtiyacımız yok dediler. Ve çok şaşırmıştım. Çünkü bir ay boyunca o kadar iyiydik ki yani adamlar o kadar iyilerdi ki ve bana hep şey diyorlar. Ben size hani şey diyordum, hani benim diğer iş yerim böyle değil, siz çok iyi insanlarsınız falan. Biz bize nasıl davranılmasını istiyorsak insanlara öyle davranırız diyorlardı. Ve ben böyle çok şükrediyordum yani ne güzel bir iş buldum. Birinci işimde çok böyle mutlu değilim patronumdan ama ikinci işim çok iyi falan diyordum. Sonra bir gün her şey normal. Ben iş yerine gittim falan. Aşırı böyle suratsızlar. Bir anda böyle suratları böyle düşük. Herhalde rahatsız oluyorlar. Yani 10 saate düşürünce benim çıkacağımı düşündüler. Ama ben Eylül ayında orada iş bulamam. Hani kimse benim bir aylık çalışmaya almaz diye hani dedim ki hani 10 saatte olsa 100 dolar 100 dolardır karımdır benim diye gitmeye devam ettim. Sonra işte böyle yemek falan almama izin vermediler. Normalde hani iş bittikten sonra yemek alabiliyorduk. İzin vermediler. Hani hadi çabuk kapatıyoruz oldu sürekli her akşam. Böyle olmaya başladı. O gün de işte her şey normaldi. Ben iş yerine gittim. Yemek yapıyorum, pizza yapıyorum patronumla beraber. O da çalışıyordu aynı zamanda. Zaten toplamda 4 kişi falandı. Karısı kasaya bakıyordu. Biz de işte yemek yapıyorduk. Ben böyle yemeğimi yapıyorum. Ya bu arada şu an söyleyeceğim şey çok böyle etkili gelmeyebilir size ama o an duyunca insan böyle şey oluyor. Bir de ben çok duygusal bir insanım zaten. Neyse böyle pizzayı yapıyordum böyle. Adam böyle bir an durdu. Çok fazla peynir koymuşsun pizzaya falan. Tabii aralarda da küfürler var. You fucking put too much cheese on a pizza diye böyle bir anda bana bağırdı. Ben hani böyle her zamanki gibi koydum dedim. Çünkü yani peyniri her zamanki gibi koydum. Sonra bir de ben girince hep şey yiyordum oradaki atıştırmalıklardan falan. Atıştırmalık da yemiştim falan. İşte böyle atıştırmalıktan da mı yedin diye böyle bana kızdı. Her zaman yaptığımız bir şey, herkesin yaptığı bir şey. Ondan sonra böyle durdu. Ben dedim özür dilerim, çok mu koymuşum peyniri dedim. Bunun için de özür diledim ya. Sonra o bana işte şey dedi. Artık senin yardımına ihtiyacımız yok bizim, git dedi. Teşekkürler, teşekkürler demedi. Artık senin yardımına ihtiyacımız yok bizim, gidebilirsin dedi. Ben çok üzüldüm. İnanılmaz üzüldüm. Çünkü Eylül ayının başındayız ve ben yaklaşık 20-25 gün daha fazla çalışacağım ve istediğim kadar, ya bilmiyorum ya, oraya gidince para toplamak bir şey oluyor. Nasıl söyleyeyim, hani para kazanmaya gitmiyorum diyorsunuz ama etraftaki herkes kazanınca, bir şeyler yapınca siz de yapmaya çalışıyorsunuz gibi bir şey oluyor. Neyse ben böyle çok şaşırdım. Çünkü çok melek gibi insanlardı. Ve bir anda böyle ağlamaya başladım. Ama her şeyi ayarlamışlar zaten. Benim maaşımı, işte ilişki kesmek için hani bütün işte aldığım tipleridir, şudur budur. Hepsini ayarlamışlar. Kadın böyle direkt geldi. Hani işte bu senin şu ana kadarki kazandığın. Şimdi yarıda kestim ya ben. Haftanın yarısında işte o haftanın yarısına kadar ne kadar kazandıysam bu şu ana kadar aldın. Bu da şu ana kadarki tiplerin, hatta hiç unutmuyorum, 200 dolar cash verdiler bana, hepsi dahil. Sonra işte ben ağlıyorum. Kadın da işte şey dedi. Sana Lyft çağırayım dedi. Bu Lyft de Uber gibi olan ulaşım işte. Ben de evet dedim. Çünkü gerçekten bisiklet süremem eve kadar ve çok hani çok üzülmüştüm. Ben özellikle bana öyle bir şey söylenmesini kaldıramadım. Evet dedim. Sonra kadın böyle şey yapıyor böyle, ama bisikletin için çağırmam o çok pahalı olur çünkü. Bisikletini biz akşam geri bırakırız evinin önüne dediler. Ben de evet tamam dedim.
Sonra ben lifte böyle bindim, nasıl ağlıyorum böyle. Adamla konuşuyorum böyle, lifte bindiğim şoförle falan sohbet ediyoruz. Bana işte şey diyor, buralı mısın? Diyorum ölsem buralı olmam. Buranın insanları iğrenç, iğrenç bir yer burası. Nefret ediyorum buradan. Ne kadar kaba patronlar var. Şöyle böyle nasıl saydırıyorum. Adam böyle sessizce böyle beni eve sürdü falan. Sonra eve gittim. Şey diye sarılarak ev sahibimin köpeğine ağlamıştım o gün boyunca ve çok üzülmüştüm. Ama sonradan Allah çok büyük ki bana evimin dibindeki restorandaki bir şef dedi ki gel burada çalış. Yani arkadaşım, ev arkadaşım orada çalışıyordu ve tesadüfen birisi çıkmış ve ben oraya işe girdim. Ve sadece 2 hafta çalışmama okey dediler. Ve o 2 haftada ben 600 dolar kazandım. Çok iyi bir para ikinci iş için ve 2 haftalık süreçteki iş için. Hatta oradaki şef bana işte şey demişti. Bunu da soruyorsunuz orada kalınabiliyor mu diye. Gel burada kal, hani Amerika'da kal. Bu işi yap. 2-3 sene çalış. Ondan sonra burada dedi üniversite falan okursun dedi. Sonradan gidersin hani dedi. Hani Amerikan vatandaşlığını alırsın falan. Burada çalışmak istersen ben sana yıllık kalmana izin verebilirim. İşçi izni oluyor eğer orada kalmak isterseniz. Ama ben hani okulum olduğu için yani üniversiteyi bitirmeden böyle bir şey yapmak istemiyorum dedim. Böyle bir anımdı bu da. Bu tarz şeyler Türkiye'de de herkesin hayatta başına gelebilecek şeyler. O yüzden bunu böyle burada anlatıyorum ama o gün çok üzülmüştüm. Eğer sizin de başınıza böyle bir şey gelirse ya da genel olarak hayatta herhangi bir şeye böyle üzülüyorsanız gerçekten çok çok daha iyisi olacağı içindir. Ben buna inanıyorum. Böyle küçük de bir motive edeyim sizi. Onun dışında benden çekmemi istediğiniz bir video varsa aşağı yorumlara yazabilirsiniz. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Tekrar söyleyeyim, abone olmayı unutmayın ve zili de çaldırmayı unutmayın. Her neyse, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Ring light alma zamanım geldi artık herhalde.